Kendince Yap kanalından herkese merhabalar. Bugün şu gördüğünüz çamaşır makinesinin bir tane tuşu içine kaçmış durumda. Çıkarıp bunu düzeltmeyi göstereceğim. Şimdi bunu yapabilmek için çamaşır makinesini yerinden çıkarın. Şu arkada iki tane vidası var. O vidaları sökün. Biri burada. Biri de tam olarak burada. O iki vidayı söktükten sonra kapağı kaldırıp öne doğru çekiyorum. O şekilde çıkarıyorum. Göstereyim şimdi. Şu iki vidayı söktüm arkadaki. Şimdi hafiften kaldırıyorum. Öne doğru çekip çıkarıyorum. Şimdi bu konsolu sökebilmek için şurada, şurada ve bir tane de şurada olacak. üç tane vidası var. O üç tane vidayı yerinden söküyorum. Şu vida paslanmış olabilir ki genelde de paslanıyor. Biraz zor çıkacaktır. Onu çok e, zorlamadan, yani daha doğrusu bastırarak ve kaydırma yapmadan vidayı sökmeye çalışın. Aksi halde kaydırma yaparsa bunu sökmek bayağı bir zahmetli olacaktır. Şimdi konsolu yerinden çıkarıyorum. Şu şekilde. Ön taraftan çektikten sonra şu altta tırnaklar var. Bu tırnakları bak şurada ve şurada tırnakları hafiften kaldırdıktan sonra yerinden çıkacaktır. Şöyle. Şurada fişler var. Fişleri çıkarmanız lazım. Zaten fişler birbiriyle uyumsuzdur. Yani isteseniz dahi farklı yere takamazsınız. O yüzden rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Ancak takarken fişleri unutmayın, yeterlidir. Tırnaklar var kenarlarda. O tırnakları tutup şöyle kaldıracaksınız. Kimisi biraz zahmetli olabiliyor. Evet, konsolu şu şekilde çıkardıktan sonra burada, burada, burada üç tane vidası var. Onları söküyorum. Yine aynı şekilde yıldız tornavida. Vidaları çıkardıktan sonra şurada tırnaklar var. O tırnakları yerinden kurtarın. Kurtardıktan sonra aynı şekilde bu tarafta da şöyle elle olur zaten. Olmadı hani tornavidayla da tırnak kırmadan şey yapabilirsiniz. Şimdi sıcaklık olan buydu. Kırılmış. Şu şekilde olması gerekiyor. Kırıldığı için basık duruyor. Şimdi bunu bir şekilde ya yapıştırmanız lazım ya da şu cam olan şeyi değiştirmeniz lazım. Ancak şu an elimde parça bulunmadığı için ben yapıştırmayı düşünüyorum şu şekilde. Bunu bu şekilde tam aynısı diğerleriyle aynı bir şekilde yapıştırdıktan sonra işimiz tamam olacaktır. Tırnaklardan kurtararak şunu çıkardım yerinden.
Şu gördüğünüz gibi kırılmış. Bunu bir şekilde yapıştırmam lazım. Bunun için hızlı yapıştırıcı olur veya beş yüz iki iki yüz iki tarzı bir yapıştırıcı olur. Onunla yapıştıracağım. Ama sağlamlaştırabilmek için, yani bir daha kırılmasını önleyebilmek için buna bir formül uygulamam gerekiyor. Benim aklımdan geçen şöyle ince bir sert naylon plastik bir şekilde yapıştırmam lazım ki bir daha aynı yerden kırılmasın. Aksi halde yine kırılacaktır. Önce geçici olarak şunu buraya tutturayım. Daha sonra plastiği ekstra bir yapıştırırım üstten ya da ters tarafından, alttan, şuradan yapıştırırım. Ancak o şekilde sağlamlaşır diye düşünüyorum. Yani, e, idare ettirir. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu yerinden çıkmazsa zaten buna bir zorlamayla kırılabilecek bir şey olmadığını düşünüyorum ama nedense kırılmış. Şöyle yapıştıracağım burayı şimdilik. Aynı noktaya denk getirmeye çalışın. Biraz kuruduktan sonra altta da şu hızlı yapıştırıcıyla sağlamlaştıracağım, biraz daha desteklesin diye. Şu tarafa da ince bir plastik kesip üstten yapıştırmayı düşünüyorum. Uygulanmış halini tekrar göstereceğim. Kırılan yere yapıştırıcı sürüyorum şu şekilde. Kuru olmasına dikkat edin, ıslatmayın. Şu incelikte çek, kestiğim bir plastik parçayı üstüne koyuyorum. En azından desteklesin. Yani şimdi orijinal gibi olmayacağını ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Ancak bu noktada desteklemiş olur. İyice kuruduktan sonra yerine yerleştiriyorum. Tırnaklarını tam oturtuyorum. Tırnakların tam oturduğundan emin olduktan sonra şimdi elektronik parçayı takıyorum. Biraz karmaşık bir işlem gibi görünebilir ancak az buçuk anlıyorsanız bu işlerin üstesinden gelirsiniz. üç tane vidası vardı. Onları tekrar yerine takıyorum. Tekrar fişlerini yerine yerleştiriyorum.
Yerine takarken çıt sesinin geldiğinden emin olun. Şimdi de vidalarını yerine takıp kapağı kapatacağım. Şurada gördüğünüz gibi şuydu. Evet. Herhangi bir sıkıntısı yok, çalışıyor. Şurası tam oturduğu zaman zaten düzgün bir şekilde yerine yerleşmiş demektir. Arka vidalarını takıp bitiriyorum. Emeğe saygı adına videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.